şu ana kadar gördüğüm en akıllı, en teknolojik buzdolabını kullandım. Samsung geliştirmiş olduğu Family Hub isimli model ilk etapta gardırop tipi D1 buzdolabı gibi görünebilir. Ama onun alamet farkısı çok farklı. Evet Samsung'un yeni nesil dijital inverter kompresörü ve diğer teknolojini kullanıyor. Ama daha da önemlisi sahip olduğu dev ekran ve kamera mimarisi. Bu ekranın iyi bir tabletten tek farkı dolaba entegre olması. Zira onun üzerinden YouTube izleyebilir, Facebook takip edebilir, Spotify dinleyebilir ki gerçekten iyi bir ses sistemi var bu arada. Ve tüm bunları ek olarak canlı yayınları izleyebilir, notlar alabilir ve yemek tariflerini bulabilirsiniz. Sadece bunlar da değil elbette. Dolabın sahip olduğu kameralar yardımıyla kapıları açmadan ekran üzerinden içeriği görebilir. Neler eksik neler fazla bunları takip edebilirsiniz. Ki burası önemli. Çünkü kapak sürekli açılmadığı için aynı zamanda enerji tasarrufu sağlayacaktır. Üstelik bağlantılı olan dolaba uzaktan erişim sağlayarak daha eve gelmeden eksikleri görebilir. Hatta yine buzdolabı ekran üzerinden alışveriş dahi yapabilirsiniz. Hiçbir özelliğini kullanmadığınız zamanlarda ise büyük bir dijital abim gibi aile fotoğraflarını ekrana getirebilirsiniz tabii ki. Hacmi itibariyle her mutfağa girecek bir model olmasa bile imkanım olsaydı bu modele sahip olmak kullanmak isterdim.